İçin bir animasyon yaptım. Tüm parçaların bir araya geldiğini gösterdim ama nasıl yapıldığını göstermedim. Modüller kendi kendilerine uçuşarak birleşmediler, bu büyük bir emek gerektiriyordu. Bu iş dünyadaki görev kontrolörlerini, istasyondaki astronotları ve ileri robot teknolojisini içeriyordu. Bu videoda nasıl işlediğini detaylıca görmek için inceleyeceğiz. Uluslararası Uzay İstasyonu'nun tamamlanması on yılı aştı. Buradaki parçaların çoğu uzay mekiğinden fırlatıldı. Aslında bu, uzay mekiğinin ana amaçlarından biriydi. Uzay istasyonunu inşa etmek. Her bir görevi tek tek anlatamayız. Bu video için çok uzun sürer. Benim yapmak istediğim, istasyonun inşasının ilk aşamalarından I S S gerçekten küçükken bahsetmek.